Kuki. Gel gel Kuki. Ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar bu arada bahçemiz şöyle büyüdüğü için fasulye, biber, salatalık, mısır, şurada çilek falan var. Naneler falan büyüdüğü için Kuki'ye artık bir yuvası var şöyle. Kocaman. Hatta içinde de böyle çık giriyor çıkıyor. Su içiyor şimdi de. Şöyle bir Cookie'nin yeri var artık. Ama akşamüstleri saat dörtten sonra bırakıyoruz. Dörtten sonra biz bahçede olduğumuz için hep yanımızda geziyor. Cookie. Gel lan Cookie. Gel. Gel. Al. Al. Gel gel gel. Ne oldu? Şuna bakın ya. Hadi görüşürüz de. Evet arkadaşlar. Cookie görüşürüz demiyor. Bahçemizde işte büyüdüğü için böyle bir yuva yaptık. Kapıya bak kapıya. Kaliteli. Şu Cookie'nin minderi. Şu Cookie'nin suyu. İçeriye bak, tertemiz halısı var. Hep orada yatıyor. Cookie! Ne oldu lan?